Aşağıda buzulların oluşturduğu bazı yer şekillerine ait tanımlar numaralandırılarak verilmiştir. Bu şekillerin aşındırma ya da biriktirme süreçlerinden hangileriyle ilgili olduğunu tanımların örnekteki gibi doğru şekilde şemaya eşleştiriniz. Aşındırma şekli için A, biriktirme şekli için B sembolünü kullanınız demiş. Baktığımız zaman moren 1 bizim için biriktirme şeklidir. Dolayısıyla B diyoruz. Önce aşındırma biriktirmeleri yapalım isterseniz. Sandur dediğimiz biriktirme şeklidir. B diyoruz. Sirk dediğimiz aşındırmadır. A diyoruz. Drumlin biriktirmedir. B diyoruz. Fiyort aşındırmadır. A diyoruz. Hörgüç kaya aşındırmadır. A diyoruz. Esker aşındırmadır. Biriktirmedir. Çok özür diliyorum. B diyoruz. Buzul vadisi aşındırmadır. A diyoruz. Kame biriktirmedir. B diyoruz. Şimdi hangisi ne olduğunu yazacağız. Moren dediğimiz ya da öncülerimizi söyleyelim, ona göre işaretleyelim. Buzul aşındırmasıyla oluşan çanak şeklindeki çukurlardır. Sirk çukurları deriz biz buna. Dolayısıyla birincisi sirktir. Şöyle bir biraz daha net. İkide ise buzulların sert kayaları aşındırmasıyla oluşan kümbetin kaya şeklidir demiş. Kümbetin kaya şekline hörgüç kaya deriz. Dolayısıyla cevabımız 2'dir. Buzul erimesi sonucu yığılmış kum ve çakıl tepeleridir demiş. Bunlara kame deriz. Dolayısıyla 3'tür. Buzulların taşıdığı malzemeleri biriktirmesiyle oluşan yığınlardır demiş. Moren deriz. Dolayısıyla 4'tür. Buzulların hareketi sırasında oluşan balık sırtı şeklindeki tepeciklerdir. Bunlara da drumlin deriz. Dolayısıyla 5 drumlindir. Buzul erimesiyle oluşan tünel içindeki çakıl ve kum birikintileridir. Baktığımız zaman bunlara da esker deriz. Yani esker 6'dır. Buzul eriyik sularının taşıdığı malzemeleri biriktirmesiyle oluşan düzlüklerdir demiş. Bunlara da sander düzlükleri deriz. Yani 7'dir. Buzul aşındırmasıyla oluşan geniş U harfine benzeyen vadi demiş. Geniş U harfine benzeyen vadilere buzul vadileri deriz. Dolayısıyla 8'dir. Deniz seviyesinin yükselmesiyle sular altında kalmış buzul vadilerdir. Fiyort deriz. Dolayısıyla bu da 9'uncudur. Devam edelim. Aşağıdaki haritada yeryüzünün buzullarının geniş alanlar kapladığı ülkeler, bölgeler ya da kıtalar farklı renkle boyanmıştır. Buraların adını yandaki kutucuğun içerisine örnekteki gibi yazınız demiş. Baktığımız zaman birinci olan yer Kanada'dır. İkinci bölge Grönland'dır. Bir adadır. Danimarka'ya aittir. 3 Norveç'tir. 4 İsveç'tir. 5 Finlandiya'dır.
6 Rusya Sibirya bölümüdür. 7. ise Antarktika'dır.